Ha, bir bağırma sesi duydum. Dışarı çıktım. Bir bayan bağırıyor yukarıda. Hanıma dedim ondan sonra no, bir şey, bir bayan sesi vardı, bir şey mi oldu falan diye yukarı çıktım. Baktım yukarıda ışık yanıyor. İki tane araba var. Oradan bir bayan bağırıyor. O, kalktım yatağımdan geldim buraya köşeye. Bayana seslendim, bir şey var. Özgür diye bağırıyordu. Bacım dedim bir şey mi oldu filan. Abi dedi aşağılara falan bakar mısın dedi. Ben de baktım aşağıya. E, bu arkadaşlarla rast geldim. Ondan sonra emniyete haber verdim.